Merhaba arkadaşlar, ben bir şeye bakayım. Videomuz başlamış mı? Videomuz evet başlamış. Sanırsam devam ediyoruz Vice'de kaldığımız yerden. En son bir görev almıştık. Görevin adını pek hatırlayamıyorum. Adı Riot'tu adı şu an. En son bir tane aldık şu an. Kasıyor ha, geri döndü. YouTube kabul Kıs lan şunun sesini. Kısık oynayacağım oyunun sesi. Buradan ne alacağız abi? Şey, ben o şey oyun kaydediyorum da oyun. Kaydedecek değil mi bu sefer? Bu sefer evet kaydedecek çünkü ben şey aldım. Şimdi bilmiyorsunuz da siz. Neden ki ne deniyordu? Şu kasa çıldırdı benim. Azıyor benimkisi, kuduruyor. Onun için özür dilerim o ses için. Ben biraz şey alayım. Sesli kapasın. Çünkü hakikaten gıcık oluyorum ben bu sese. Hypercam'in de ne güzel FPS'si yok, kastırmıyor ya bilgisayara. Ondan ben seviniyorum yani, Hypercam kastırmıyor diye. Bu giysiyi almazsak adamlar bizi bildiğin potaklıyor. Ben direkt içeriye dalacağım. Bunları döv diyor şimdi bize. Yani en az 3 tane döv diyor, yani 4 tane değil. Şunu da döv abi. Hemen yaptık lan bu görevi. O geçen oyunu seviye etmedim. Unuttum onu. Seni artık döverim yani. Kasanın sesi kudurdu, azdı. Let's crack diyor. Bu abi. Sen kimsin? Buton diyor şey. Anlamadım. Anlamadım. Yanında yazan şeyi anlamadım. Gene aynı yere getirmişsek çok gıcık olacağım. Lan bir bok olmadı lan. Lan mermisi bitecek hadi. Aa, tamam istiyorsan böyle parçalayayım ama videonun zamanı uzuyor. Nasıl açacağım lan? Hadi. Hadi yeter artık be, yeter artık be. Geber artık be araç, canım gitsin. <gasps> Oğlum patlayacak oğlum. Kaç oğlum. Wow beyler. Beyler bye. Bye. Ben bitiriyorum videoyu, bye.